Evet, az sonra Nida ve Metin Özülkü bizlerle birlikte olacak muhteşem şarkılarıyla ama aynen.
Ama önce biraz sağlık diyelim.
O zaman diş hekimi Doktor Hasan Serhat Aydilek alkışlarla aramızda.
Ve doktorumuzu davet edelim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz valla, çok teşekkür ederiz. Bugün güzel dişlerin sırrını konuşacağız sizlerle aslında ama e, gülüş estetiğinden biraz bahsedelim.
Aynen.
Bu ne demek?
Evet. Şimdi gülüş estetiği biz gün içerisinde mutlu olduğumuz dakikalar bizim aslında gülümsediğimiz dakikalardır. Yani gün içerisinde gülümsediğimiz dakikalar bizim mutluluğumuzu ifade eder. Dolayısıyla insanın gülerken de kendini daha mutlu hissetmesi bu mutluluğu kat kat artırır. Bu sebepten yola çıkarak insanların işte gülümseme anında e, aynaya baktıklarında veya bir fotoğrafa baktıklarında daha güzel gözükmesini sağlayan estetiğe biz gülüş estetiği diyoruz.
Hmm. Hmm. E peki yani e, gerçekten güldüğünde kendini iyi hissetmiyorsa ne gibi değişiklikler yapılabiliyor?
Yani ne gibi değişik? Neden?
Hani dişleri güzel, diş eti kötü. Diş eti güzel, dişleri kötü.
Aynen.
Yani bütün o, o kesimler vesaireler falan filan hepsi yapılabiliyor mu herkese?
Aynen. Tabii tabii hepsi aynı şekilde yapılabilir. Ee, bir defa aynaya baktığı zaman eğer dişlerinde kötü görüntü veya işte eliyle yüzünü saklamasını, gülümsemesini saklamasını gerektiren bir şey varsa yolunda gitmeyen bir problem vardır. İşte bu neden kaynaklanabilir? Çapraşık dişlerden kaynaklanabilir. Artı işte kötü renkli, e, farklı renkli diş, dişlerden kaynaklanabilir.
Evet.
Dişleri güzeldir. Sizin de söylediğiniz gibi gülümseme esnasında diş etleri çok fazla görünüyordur. Bu da estetiği bozan bir yapıdır.
Hı.
Bunların hepsinin kişiye özel kombine olarak ne işlem yapılması gerektiğine dair yaptığımız tasarım bizim gülüş estetiği tasarımı.
Peki.
Peki bunun bir yaş sınırı var mı hocam? Yani şu yaşa kadar bir şey yapılmaz dişleri bu yaştan sonra yapılır diye bir şey var mı?
Genelde kemik gelişiminin durmuş olmasını, yani gelişmenin durmuş olmasını bekliyoruz.
Ha, istiyorsun.
Bu da kızlarda, bayanlarda on sekiz yirmi iki yaş aralığıdır. Erkeklerde de yirmi yirmi beş yaş gibi bu sürenin bitmiş olması gerekiyor.
Bu yaştan sonra yapılabiliyor uygun olarak.
Evet.
Peki gülüş tasarımında pembe estetiğin önemi nedir? Ve pembe estetik nedir?
Pembe estetik aslında bizim biraz evvel başta sizin de bahsettiğiniz konu.
Ha, öyle mi?
Ee, kişiler gülümsediği esnada diş etleri çok fazla görünüyorsa bu dişlerin boyunun kısa gözükmesine sebep olur veya işte estetik olmayan bir görüntüye sebep olur. Ee, bunun lazerle diş etlerinin kesilerek veya dudak kaslarının çok aşırı kasılmasından kaynaklanıyorsa bu, e, dudak kaslarının olduğu bölgelere ufak bir botoks enjeksiyonuyla bunu çok rahatlıkla <laughs> yani bu yeni değil aslında, hani botokstan itibaren kullanılan, botoksun icat edilmesinden bu yana kullanılan bir sistem.
Bak şimdi bunu ilk defa duyuyorum. Bu yeni mi? Bu yeni mi? Diş etine botoks.
Diş etine değil, hayır, dudak, dudak kaslarını.
Diş etine mi?
Mesela şimdi siz gülümsediğiniz zaman dudaklarınız çok yukarı kasılıyordur.
Hı hı.
Ha.
Şu bölgelere ufak bir botoks enjeksiyonuyla rahatlıkla onun yukarı kalkmasını engelliyoruz.
Çok yukarı kalkmasını engelliyoruz. Tabii bu, bu yani biraz geçici bir çözüm herhalde, değil mi?
Yani şey, yani tekrarlanması gerekiyor.
Tekrarlanması gereken.
Veyahut da Bunun e, cerrahi müdahalelerle yapılabilir. İşte e, gummy smile dediğimiz bir rahatsızlıktır bu. Diş etlerinin çok fazla göründü. Üst çenenin çok aşağıda ve önde konumlanmasından kaynaklanabilir veya dudak kaslarının çok aşırı kasılmasından kaynaklanabilir.
Hmm.
Bunun sebebi tespit edildikten sonra bu rahatlıkla yapılır. Ama şöyle bir olay var. Tamam, e, bu botoks uygulamasında tek seferde bitmiyor. Yapıyorsunuz, üç ay sonra tekrar yapmak gerekiyor.
Evet. Tekrar. Hı hı.
Ama bu e, neden kaynaklanıyor? O kasın çok aşırı kasılmasından, güçlü olmuş olmasından kaynaklanıyor. O kası biz zayıflattığımız zaman zaten o üçüncü, dördüncü uygulamadan sonra buna ihtiyaç kalmayacaktır.
Hmm, yani çok gülen insanların dudak kasları çok kuvvetli oluyor, öyle mi?
Yani biraz öyle söyleyebiliriz. <laughs>
Yani benim maşallah o zaman.
Bizim benimki o zaman bayağı şey.
<laughs> Bizimki felaket vaziyette. Peki bu süreç nasıl geçiyor? Zor bir süreç mi bu e, kesim işlemi özellikle?
Yani günümüzde şöyle, artık bu tamamen e, bilgisayar destekli dijital diş hekimliğine geçtiğimiz için herhangi bir sıkıntı hissetmiyoruz. Yani geldiği zaman kişinin ilk önce bilgisayar ortamında ölçüleri aktarılıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bilgisayar ortamında ölçünün aktarılmış olması bize çok daha kısa sürede tedavinin bitmesini sağlıyor. Yani laboratuvar içerisinde gitgeller olmuyor. Kullanılan cihazlar C A D C A M kaynak destekli cihazlar. Yani bilgisayar ortamında biz bu dişin üzerine yapacağımız porselense, lamine ise, seramikse bunları bilgisayar destekli cihazlarda yapıyoruz.
Hı.
Eskiden el yordamıyla yapılıyordu. Belli hatalar oluyordu. Bu hatalar da seansları arttırıyordu. Yani işte bugün olmadı provanızda, yarın bir daha gelin bir daha bakalım diyorduk.
Hı hı. Evet. Biraz meşakkatli bir iş tabii ki ama sonuç son, yani biraz anlatırsanız.
Evet. Şimdi implant tedavisinde de yine biz bilgisayar destekli diş hekimliğini çok sık kullanıyoruz. Yani e, hastalardan bana en çok e, gelen soru tedaviye başlamadan önce işte ağrı olacak mı, işte canım yanacak mı gibilerinden. Ama hani bizim kullandığımız sistemde biz üç boyutlu volümetrik tomografiyle çalışıyoruz. Kişinin e, üç boyutlu elde ediyoruz. Onun üzerinde bir planlama yapıyoruz. Bu bize neyi sağlıyor? Eskiden implant yapacağımız yerdeki kemik kalınlığını görebilmek için diş etini kesip kemiği açıyorduk, kemiği görüyorduk.
Ha, oradan bakıyordunuz.
Ondan sonra implant yapıyorduk. Ama şimdi bu üç boyutlu volümetrik tomografi sayesinde biz kemiğin görüntüsünü diş etini açmadan dahi görebildiğimiz için implantı çok ufak bir kesiyle,
Hmm.
Hmm.
lazerle çok rahatlıkla yapabilmekteyiz.
Yani bu kapalı tedavi yöntemi değil mi sizin söylediğiniz?
Evet, kapalı teknik.
Peki implantla birlikte dişte yapılabiliyor mu?
Tabii. Ee, tabii yeni çıkan implant sistemleri sayesinde bunu yapmak mümkün. Eskiden üç dört ay beklemek gerekiyordu implant yapabilmek için ama şimdi hemen aynı anda, aynı günde veya işte birkaç gün içerisinde rahatlıkla yapabiliyoruz.
Eskiden şeydi mesela diş yapıldığı zaman anlıyordun dişin yapıldı ama şimdi o kadar böyle güzel, o kadar böyle şey
İnanılmaz doğal duruyor.
Evet.
dişler, doğal dişler var ki. Kimin doğal, kimin e, gerçek diş olduğunu.
E tabii yani şimdi kullanılan malzemede
Benim dişlerime mesela şey diyorlar, ne implant, implanttı değil mi? İmplant takma diyorlar yani yaptırmışsın falan diyorlar mesela.
evet.
İyidir yani benim dişlerim.
Ama sizin kendi doğal dişleriniz tabii.
Kendi doğal dişlerim, evet.
<laughs>
Ya gerçekten şey, e, diş konusu kadınların özellikle son dönemlerde tabii
Evet. Evet.
Son dönemde de her dönem.
ki güzel bir gülüş herkesin tabii ki istediği bir şeydir. E, peki tedavi sürecine geçelim. Ne kadar sürüyor bu implant tedavisi? Önce kalıplar alınıyordu bir şeyler de bayağı böyle bir uzun süreçti diye hatırlıyorum.
Evet. Yine aynı şekilde bilgisayar destekli sistemlerle çalışırsak eğer, yani biz Aldığımız ölçüyü bilgisayar ortamına aktarıp oradan e, dişlerin yapım sürecine geçersek bu çok kısa sürelerde tamamlanıyor. Yani biz implantı yaptık, üç ay bekledik diyelim. üç ay sonra hastamız geldiğinde bir haftalık bir süre içerisinde rahatlıkla protezini tamamlayabiliyoruz. E, implant yapım aşaması ise hani en çok korkulan süreçler, artık onlar bir gün içerisinde çok rahatlıkla kişinin tüm implantları, bazı hastalar oluyor mesela hiç diş olmayan hastalarda on iki on altı tane implant yapmamız gerekiyor.
Evet.
Onu bile tek seferde rahatlıkla yapabiliyoruz.
Halledilebiliyor. Sonrasında ağrısız çekiyor mu?
Yok artık şimdi kullandığımız cihazlar biraz daha farklı.
Ya artık çok değişti değil mi her şey?
Yani eskisi gibi travmatize eden cihazlarla çalışmıyoruz. Yani çok daha böyle minimal invazif çalışan cihazlarla çalışıyoruz. Ee, kaldı ki çok aşırı korkusu olan hastalarda da hani bu çok sık karşılaştığım bir durum. Özellikle erkeklerde çok aşırı korkan erkek, tabii.
Erkekler mi daha çok korkuyorlar dişçiden?
Tabii erkekler, diş hekimler çok aşırı korkuyorlar. Yani bayanlar biraz daha böyle hani estetik müdahalelere yatkın oldukları
Aa.
Estetik mi?
için midir nedir?
Evet.
Bay- bayanlar alışık.
<laughs> Erkeğin hani...
Bayana güzel olacağım de kes yani, anladın mı?
Evet, aynen öyle.
Yok artık canım, o kadar da değil yani.
Ama öyle, ama bayanlar öyle. Erkekler daha estetiğe
Erkekler
Yani er, benim benim kendi hasta portföyümden söyleyeyim.
daha şey oldukları için. Daha yabancılar yani.
Yani bayanlar daha böyle bir cesur oluyor.
tabii ki canım değişebilir. Hmm. Peki botoks var, bir de dolgu var zannedersem diş.
O dolguyla alakalı e, hani o dermal dolguları söylüyorsunuz. O hani bizim biraz daha dışımızda olan şeyler. Botoks uygulamaları. Biz işte diş hekimliği olarak hangi durumlarda botoks uygulamaları yapıyoruz? Diş sıkma, diş gıcırdatma alışkanlığı olan durumlarda yapılıyor.
Bende var.
Evet. E, onda çok faydalı oluyor mesela.
Ben bende var, hatta bana şey yapmışlardı. Dok- doktorum şey yapmıştı, kalıp yapmıştı.
Splint yapmıştı.
Ve gece işte onu takıp e, diş gıcırdatma olmasın diye. Yani diş, dişimde şey var, kırılmalar oluyor.
Ya benim mesela küçük oğlan, oğlan da e, benim yanımda yattığı günlerde hissediyorum.
Hı hı.
Diş sıkma değil de e, aşırı bir gıcırdatma yapıyor.
Gıcırdatma. Hı hı, evet.
Bunu engellemek için bir şey yapmıyorum yani ben.
Yani onu engellemek için e, hani doktora, diş hekimine, pedodonti uzmanına götürebilirsiniz. Oradan bir bakılabilir. Onun haricinde de
Yani mesela büyük oğlum da dişini sıkmış.
hı hı.
O bende hiç yatmıyordu küçükken. E, sonradan doktora götürdüğümde, kontrole götürdüğümde fark ettik.
Evet.
Dişlerinin e, şey kısmı, uç kısmı dümdüz.
Evet. Yani ondan dolayı söyledim.
Jilet gibi.
Yani eğer
Peki niçin sıkarlar?
Psikolojik.
e, psikolojik yüzde doksan psikolojik kaynaklı e, bir miktarda hani ırsi olarak, genetik olarak aktarılmış olabilir. Hani onun neden yapıldığı tespit edilip ona göre bir çözüm önerilmesi gerekiyor.
Nasıl bir çözüm üretebilirler mesela?
Ee, yani eğer psikolojik kaynaklıysa çocuklar için söylüyorum. Hani yetişkinler için
Çocuğumda hiçbir sorun olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Hayır ama böyle bir gün gün içinde yaşadığı şeyler okul, okulda falan yaşamıştı bir şeyler, anladım, o şey yapıyor.
hayır şimdi şöyle e, yani birçok o
Etkiliyor yani. O sırada rüya görüyor, bir şey oluyor.
Ama bir gün bir gün yapmıyor bunu.
ödevini e, tamam ödevini yapamaması bile çocuk için bir strestir.
Her gün mü mutsuz bu çocuk? Her gün mü sıkıntı?
Hani nasıl ki e, kırk beş yaşındaki bir esnafın çekini ödeyebileceğim mi ödeyemeyeceğim mi stresi nasıl onda stres oluşturuyorsa sekiz yaşındaki bir çocukta da işte yarın ödevimi yapabilecek miyim yapamayacak mıyım bile bir stres oluşturur.
Tabii. Aynen.
Ne bileyim ben bizde şöyle bir...
Tamamen benim konumun dışında bir konu ama hani...
Ha, hani ne bileyim dişle alakalı olunca.
Dişlik takılıyor, kalıp yapılıyor, ondan takılıyor.
Evet.
Gece şey yaparsa dişlerine zarar gelmesin diye. O, onlar yapıyor.
Aa, o da öyle bir şey olabilir.
Evet.
Peki implant yapıldı diyelim ve beğenilmedi. Sonuç ne olabilir? Değiştirilme imkanı var mıdır? Yoksa
Rahatlıkla değiştirilir. Zaten biz şöyle yapıyoruz.
Beğenilmedi değil de hocam, başarılı olmadı mesela.
Yani implant başarılı olmadı.
yani kişi beğenmedi işte aynı şey çıkıyor.
Yani e, bahs- yine demin bahsettiğim örnek. Yani bayanlar genelde olayın estetik boyutuna bakıyor. Erkekler biraz daha fonksiyonel.
Ha onu, onu diyeceğim işte. Ha.
E, Alişan Bey implantın başarılı olup olmadığına baktı. Yani kemik içinde tutundu mu tutunmadı mı?
Gördün mü?
Siz yapılan dişin estetik olup olmadığına baktınız.
Hmm.
<laughs> e, şimdi şöyle. İmplant yapıldı, tutu, tuttu. İşte üç ay bekledik. Üzerinin dişleri yapılacak. Üzerinin dişleri yapılırken kişi o gün işte o heyecanla şeyle yapıldı, takıldı, bitti.
Hı hı.
Bir hafta sonra işte aynada bakarken dedi ki ya işte bu güzel olmamış, ben bunu keşke daha büyük yaptırsaydım. Bize çok fazla oluyor.
Hı hı.
Mesela e, biz kişinin ağız yapısını birebir ölçtüğümüz için rahatlıkla onun hangi boydaki, hangi ölçüdeki bir diş yapacağını çok rahat tespit ediyoruz.
Evet.
Ama hastamız uzun süre dişsiz kalmış, ağzında geçici protez varmış, onun alışkanlığıyla hani ağızda bir ufalma olmuş. Biz dişi yaptığımız zaman biraz büyük dişler gelmiş oluyor hastaya göre.
Tabii, evet.
Yani onu öyle hissediyor. Aslında değil.
Evet, değil.
Ve bize o seanslarda aman küçülsün aman küçülsün diyerekten bize küçültüyor dişleri. Çok başıma geldiği için anlatıyorum.
Sonra?
Biz böyle olduğu durumlarda kişiye ya geçici olarak yapıştırıyoruz veyahut da hani rahat çıkartılabilir bir sistemle yapıştırıyoruz dişlerini veya vidalı sistem kullanıyoruz.
Hı.
Ee, bir hafta on gün sonra o dişlerin küçük olduğunu hissettiği zaman hastamız geldiğinde biz onu rahatlıkla çıkartıp rahatlıkla değiştirebilme imkanımız var. Ama implantla alakalı değil. İmplant kemiğin içerisinde kalan, ömür boyu kalacak olan bir parçadır.
Hı hı.
O bir daha
Hı.
Dişi oraya yerleştiriyorsunuz zaten.
hiçbir şekilde çıkmaz. İmplantın üzerindeki taşıyıcı diş, yani dişler değişebilir.
Taşıyıcı şeyi, dişler değişebiliyor.
Peki şeyi ömrü ne kadar oluyor hocam?
Peki.
İmplantın ömrü ömür boyu. Yani eğer kişi kurallarına uygun bir şekilde yaşarsa, işte bizim önerilerimiz doğrultusunda sigara içmeyeceksin, işte ağız hijyenin iyi olacak, şudur budur bu şekilde sıraladığımız bir sıra, e, sıra kullanım kılavuzu var açıkçası.
Artık evet içeri giriyor.
Onları kullan, ona uygun bir şekilde yaşadıktan sonra ömür boyu implant kalır. Ama üzerindeki dişler sekiz on senede bir değişmesi gerekebilir.
Şimdi böyle düşündüğün zaman insan kafasını hayal ettiği zaman o vidanın böyle diş etine girdiğini düşünmesi gerçekten böyle bir tuhaf
Ay.
Evet.
oluyor. O vida ne kadar büyüklükte bir şey?
Vido.
Vida.
Yani e, en en uzunu on beş on altı milimetre. Yani bir genelde bizim
Ha minnacık.
Bir incecik bir şey herhalde değil mi?
kullandıklarımız on, evet, üç buçuk, üç, üç buçuk milimetre çapında. E, yani kibrit çöpünden birazcık kalın düşünün. Yani veya kibrit çöpü kalınlığında bir vida. Öyle hani kalkıp da hani bu stüdyodaki gibi büyük vidalardan <laughs> değil yani.
Kalın bir şey. Ya değil tabii ama yani şimdi kibrit çöpü de fena değilmiş. Bu arada
İmplantı olan var mı şu an aramızda? İmplant.
maşallah maşallah ne kadar güzel.
Herkesin kendi dişi mi? Bak.
Yok varmış değilmiş.
Bir parmak kaldırın görelim. Heh.
Kaldırın kaldırın çoğaldı.
Soru, soru sormak isteyen var mı hocamıza? Ne bileyim implantından.
Eğer sorumuz yoksa benim bir sorum daha var çünkü implant kalp ve şeker hastalarına yapılabilir mi?
Şimdi bu en sık karşılaştığımız sorulardan birisi. Genelde zaten implant e, tedavisine ilerleyen yaşlarda ihtiyaç oluyor. Ve genelde de kişiler de ilerleyen yaşlarda işte kırk yaşın üzerinde kalp, tansiyon, şeker gibi rahatsızlıklar ortaya çıkıyor.
Hı hı. Mutlaka.
Eğer hani ben diş hekimi olarak söyleyeyim, <clears throat> kişinin şekeri kontrol altındaysa, diyabet hastasıdır, bir sürü ilaç kullanıyordur ama açlık kan şekeri belli değerlerde seyrediyordur. İşte kişinin tansiyonu bir sürü ilaç kullanıyordur, ameliyat geçirmiştir ama kişinin tansiyonu on iki sekiz, on üç on o civarlarda geziyordur.
Hı hı.
Bu bir diş hekimi için, implant yapmak için şeker hastası veya tansiyon hastası değildir.
Değil.
Kontrol altındaysa biz ona o gözle bakmayız. Ama kişinin atıyorum açlık kan şekeri iki yüz iki yüz ellilerin üzerinde seyrediyordur. Tansiyonu hiçbir şekilde on sekizlerin altına inemiyordur.
Hı.
E, düzensiz ilaç kullanıyordur. Doktoruyla, işte kalp doktoruyla, işte endokrinoloğuyla çok e, koordineli yaşamıyordur. Ha, bu gibi hastalar kontrolsüz oldukları için biz e, implant tedavisi yapmaktan veya herhangi bir cerrahi tedavi uygulamaktan kaçınırız.
Hı.
Ama kişi yirmi senedir şeker hastasıdır, belli değerlerdedir.
Evet.
Hiç problem değil, rahatlıkla yapılabilir.
Peki bir telefonumuz varmış hocam.
Rahatlıkla yapılabilir.
Size soru sormak isteyen bir izleyicimiz var.
Günaydın.
Günaydın.
Sevim Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Çağla Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza. Sorunuz var diye düşünüyorum doktorumuza.
Evet var. Bende bir diş çekilmesi, diş etleri çekilmesi var.
Hmm.
Diş etleri çekilmesi var sizde.
Evet.
Evet.
Peki.
Bunun tedavisi mümkün mü diyorsunuz ya da nasıl bir tedavi?
Çünkü gittim ben doktora, e, kanal tedavisi yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu çok sızlama oluyordu. Ben altmış altı yaşında olduğum için yaş nedeniyle çekilirmiş dişler. Diş etleri çekilirmiş. E, doktora gittim. E, kanal tedavisi yaptılar. Biraz e, sızlama geçti. Yalnız sol tarafımda tekrar bir sızlama var.
Hmm. Ne olabilir acaba diyorsun.
Yani
Kanal tedavisi kesin çözüm mü daha doğrusu?
Evet.
Teşekkür ediyoruz
şimdi
Onu herhalde
Sevim
diş eti
sormak.
Hanım.
çekilmesi olduğu durumlarda tabii dişin e, dişin yüzeyi iki, iki yüzlüdür. Yani bir görünen kısmı mine tabakası ile kaplıdır ama kemiğin içerisinde olan kısımda ve diş etinin altında örtülü olan kısımda mine tabakası yoktur. Mine tabakası biraz izole bir tabakadır. Yani soğuk sıcak hassasiyetini giderir. Yani soğuk sıcağı geçirmez. Ama altındaki kök yüzeyinde e, mine tabakası olmadığı için soğuk ve sıcak hassasiyeti çok rahatlıkla olur. Yani açığa çıktığı zaman, nefes aldığı zaman bile kişiler e, soğuk sıcak hassasiyeti olur. Dolayısıyla diş eti çekilmesi olduğu durumlarda da kişilerde böyle çok aşırı soğuk bir şeyler içemez veya sıcak bir şeyler içemez. E, soğuk havalarda dişlerinin sızladığını hisseder.
Evet, evet.
Bu genelde diş eti çekilmesi rahatsızlığı olan hastaların en büyük e, sorunudur.
Hmm.
Eğer çok ilerlemiş durumlardaysa biz bunu dolguyla tedavi ederiz bu açıklıkları. Zaten diş eti tedavisi uygulanır bu hastalara. Diş eti tedavisi uygulandıktan sonra diş eti çekilmesinin durdurulmasına çalışılır.
Diş taşı da birazcık tetikliyor değil mi bu işi?
Tabii diş taşı çok fazla tetikliyor ama bizim toplumumuzda e, bu diş eti çekilmeleri yüzde doksan genetik olarak aktarılıyor. Yani hani çok ağzını, ağız hijyenine çok dikkat eden bireylerde bile biz ileri derecede diş eti çekilmeleri görebiliyoruz.
De de olabiliyor.
E, hani diş eti Hassasiyetini gidermek için kanal tedavisi yapılmış olabilir. Hani diğer tarafta da diş eti çekilmesi devam ettiği için hassasiyet oluşmuş olabilir. Yani onu e, doktoruyla veya ağız içi muayenesiyle anlayabiliriz.
Ancak evet, buradan bir şey söylememiz mümkün değil.
Hı hı.
Bir telefonumuz daha var, onu da alalım.
Sevil Hanım.
Sevim.
Sevil. Ha İrem, İrem az önce
İrem Demir, İrem Demir. Günaydın.
Günaydın, merhaba.
İrem Hanım, nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun, alalım sorunuzu.
Ee, ben annem için aramıştım.
Evet.
Ee, annem şimdi implant yaptırdı. Alt ve üst olmak üzere.
Evet.
Ee, dişleri kırıldı. Biz tekrar yaptırdık. Ee, dişleri tekrar kırıldı. Ee, annem e, ağız yapısında e, değişme, konuşmasında değişme oldu.
Diş nasıl kırıldı?
E, doktorumuz acaba ne önerir?
Kendi kendine mi? Dişi kendi kendine mi kırılıyor diş yapıldıktan sonra?
Dişçiye yaptırdığınıza eminsiniz.
Evet evet, dişlerini yaptırdık, implant yaptırdık, kırılıyor.
Şimdi şöyle. Aha.
Hocam nasıl
Allah
Şimdi
kırılır diş?
Allah.
şöyle.
E, tekrar yaptırdık, tekrar bir
E,
Tekrar kırıldı.
kırılma oldu. Ağız yapısında, konuşmasında bir değişme.
Aa.
E, yemek yerken e, kıt,
yemek yerken kıt kıt ses mi çıkıyor
Yemek yerken?
e, yemek yerken e, gıcırtı oluyor dişlerinde.
çenesinden? Tamam.
Tamam.
Şimdi şöyle, e, bu bizim aslında çok,
Teşekkür ediyoruz.
Bir de iki kere üst üste kırılmış.
evet, şimdi bu bizim çok fazla sık, çok sık karşılaştığımız bir sorun.
Allah Allah, ben ilk defa duydum.
Bruksizm diyoruz biz buna. Hani başta da bahsetmiştim.
Nasıl?
Diş sıkma, diş gıcırdatma alışkanlığı.
Evet.
E, bu günümüzde hani daha önceden var mıydı bilmiyorum ama şu son üç dört senedir benim çok fazla karşılaştığım bir problem ki biraz önce bahsettik, çocuklara kadar inmiş durumda.
Hı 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 hı. Evet. Evet.
E, diş sıkma alışkanlığı olan bireylerde, yani buradaki çiğneme kaslarımız aşırı şekilde biz uyku halindeyken bile sürekli kasılır ve bu kaslar çok güçlü kaslardır. Bir de biz sürekli gün içerisinde gece uyku halinde bunları kullandığımız için daha da güçlenir. Dolayısıyla e, biz kendi doğal dişlerimizi bile bruksizm sebebinden e, kaybederiz. Diş gıcırdatma alışkanlığı yüzünden kendi dişlerimizin üzerinde de kırılmalar olur ve sürekli kendi dişlerimizde aşınmalar olur. Ee, ama tabii bunu kendi dişlerimizde bu şekilde çok ciddi kırılma olmuyordur doğal dişlerimizde. Çünkü bizim kendi doğal dişlerimiz Allah tarafından yüzde yetmiş beşi suyla yaratılmıştır. Dolayısıyla bir yumuşaklık da vardır o sertliğin içerisinde.
Hmm.
Bizim yaptığımız yapay dişler e, seramik esaslı dişlerdir ve kırılgan malzemelerdir. Her ne kadar çiğnemeye karşı, basınca karşı dirençli olsalar o kuvvet esnasında, yani o çiğneme güçlenmiş çiğneme kaslarının, normal çiğneme kasının üzerine bir de o bruksizmi olan hastalar daha da bir kas çalışması yapıyorlar ve daha da güçlenmiş oluyor. O güçlenmiş kaslarla bu seramik, porselen, zirkonyum artık her neyse bunun sürekli o strese dayanması mümkün değildir. Öncelikli olarak bu gibi hastalarda protezi yenilemektense kişinin o diş gıcırdatma alışkanlığının önüne geçilmesi gerekir.
E, dolayısıyla hani bu gıcır gıcır ses geliyor dediği noktada işte diş gıcırdatmanın belirtisidir. İşte eklemlerde çok aşırı şekilde ağrılar olur. Kas krampları oluşmaya başlar çok aşırı ka-, e, diş sıkmadan dolayı. Kas yorgunluğundan dolayı çenesini çok fazla rahat hareket ettiremez, konuşma bozukluğuna sebep olur.
Ha, bu az önceki
Evet.
Ondan dolayı evet, evet,
hanımefendinin anlattığı her şeyi siz şu anda söylüyorsunuz.
Evet.
evet.
Ee, öncelikli olarak hani kişinin e, protezini yenilemekten, protez defalarca yenilir. Hani siz dediniz ya başta protez beğenmediysek ne olur?
Evet.
E çıkartır yeniden yaparız.
Onun gibi, evet.
Defalarca yenilenebilir, o sıkıntı değil ama her yenilendiğinde kırılıyorsa e, bunda bir problem vardır. Diş gıcırdatmanın, bruksizm dediğimiz bu diş gıcırdatmanın önüne geçilmesi gerekir.
Hmm.
Çok basit bir tedavisi vardır. İşte size bahsedildiği gibi şine veya işte e, splint takılması. Splinti genelde çoğu hastamız kullanmaz. İşte geceleyin uyku halinde yatarken takılan bir şeydir veya akşam istirahat halinde takılan bir şeydir. Sürekli hani çok kullanışlı olmadığı için genelde kullanmıyor hastalarımız.
Evet, tercih edilmez.
Ee, bizim uyguladığımız yine botoks uygulamasıyla bu çiğneme kaslarının içerisine ufak bir botoks enjeksiyonuyla ilkiden üç ay sonra ikinci veya dört ay sonra ikinci uygulama, ondan sonrasında da bir sene sonrasında da kontrol şeklinde biz bu tedaviyle bunun önüne geçebiliyoruz. Bu kesinlikle tedavi edilmesi gereken bir sorundur. Protezi kırıldı. Deminki hastamızdan bahsedelim. Protez kırıldı, yenilendi, kırıldı, yenilendi. Ama bu dirençten dolayı, bu aşırı kuvvetten dolayı implantta da bir takım zararlar oluşabilir.
Hmm. Bu sefer daha,
İşte bu stresin, evet, stresin implanta aşırı bir şekilde aktarımı sebebiyle implantın etrafındaki kemik dokusunda azalmalar olabilir.
Evet.
İmplantın boyun kırıkları, yani implantta da kırılmalar yaşayabilir.
o zaman daha zor tedavi olacak.
Ee, yani implant kırılırsa eğer o implantın yapılan tedavinin en başına dönmek gerekir.
Peki.
Onun için e, sorunun ne olduğunu tespit etmek.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz
Ben teşekkür ederim.
Hocamıza Doktor Hasan Serhat Aydilek'e, diş hekimimize çok çok teşekkürler ediyoruz.
bilgiler için.
Biz de kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamlardan sonra Eda Metin Özülkü.
Sesi ve şarkılarıyla gönüllerde taht kuran sanat.